Selam, umarım iyisinizdir. Kanala yeni abone olmuş olan arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz. İlgi göstermiş olmanız, videoları takip ediyor olmanız çok güzel, çok keyif verici. Beğendiğiniz ve tercih ettiğiniz için teşekkür ederim. Bir arkadaşımızın bir ricası oldu. Ters köşe filmler listesi yapar mısın diye. Neden olmasındı ki? Kahve iyi, seviyeli. Videomuz ters köşe filmlerden oluşan bir listeyi içerecek. 12 filmlik bir liste. Her biri ters köşe final barındırıyor. Ayrıca artı 4 ya da 7 film daha tavsiye olacak videoda. O filmlerin konularına çok değinmeyeceğim. Üzerinde çok konuşmayacağız. Ama 12 filmin üzerine artı 7 filmlik bir tavsiye daha olacak. Plot twist kategorisi sürpriz finale sahip hikayeler, filmler. Plot twist ya da ters köşe bir kurgu eserde planda yapılan çok keskin bir değişiklik içeren tekniktir. Hikayenin sonlarına yakın bir noktada olduğunda yapıldığında ya da tam finalinde yapıldığında sürpriz son ya da ters köşe olarak bilinir. Çok havalı konuşmak isteyenler plot twist derler. Yani arkadaşlar, katil uşak değil de bahçıvan çıkıyorsa bu bir ters köşedir. Birçok tahmin yürütüyoruz bazı filmlerde. Bu tahminlerimiz tutuyor ya da tutmuyor. Tuttuğu zaman seviniyoruz. Evet, ben de böyle tahmin etmiştim diyoruz. Ama bazen de tutmadığı zaman da çok seviniyoruz ki bu benim tercih ettiğim kısım. Tahminlerim tutmadığında daha da bir mutlu oluyorum. Çünkü kaçırdığım çok fazla detay, çok fazla aslında sonunu açık eden ipuçlarının olduğunu fark ediyorum. Ve bir kez daha izleme ihtiyacı hissediyorsunuz böyle olduğunda. Sevilen bir kategori bu. Tercih edilen bir kategori. Şaşırmayı seviyoruz, şaşırtılmayı seviyoruz. Hikaye belli bir monotonlukta giderken bir olaylar olsa, bir aksiyonlar olsa da azıcık heyecanlansak diye bekliyoruz. Bunlar karşımıza çıktığında da dikkatimiz tavan yapıyor. Bütün hikaye bir aldatmacadan ibaretse daha da bir keyifleniyoruz. Şimdi listeye geçmeden önce İspanyol senarist ve yönetmen Oriol Paulo'dan bahsetmemek olmaz. Bir önceki videomda zaten Oriol Paulo filmlerinin yer aldığı bir İspanyol gerilim filmleri listesi hazırlamış ve yayınlamıştım. Bu videonun açıklamalar kısmına linkini bırakırım. Ters köşe filmleri seviyorsanız linkini bırakmış olduğum bir önceki videoma da mutlaka bakın. Ters köşe filmlerle dolu İspanyol yapımı eserler. O listenin yarısı ya da yarısından fazlası belki de Oriol Paulo'ya ait filmler var. Paulo ters köşeyi, plot twist'i çok seven bir yönetmen. Bunlardan 4 tanesini şimdi sadece isimlerini söyleyeceğim. Detaylar için İspanyol Gerilim Filmleri isimli videoma kanaldan bulup bakabilirsiniz. Paulo'nun şimdilik son filmi olan Çarpık Çizgiler Netflix platformunda yayınlanıyor. İyi bir ters köşeye sahip. Ayrıca Görünmeyen Misafir, Ceset ve Fırtına Anı isimli filmlerini ters köşe severler İzlesinler. Videodaki filmleri daha az bilinen ya da bilinmediğini düşündüğüm filmlerden çok daha bilinen filmlere doğru sıraladım. Ki ters köşe popüler bir kategori olduğu için belki de videodaki birçok filmi izlemiş bile olabilirsiniz. Ama izlemedikleriniz vardır diye de düşünüyorum. Bakalım. İlk filmimiz benim de bu kategorideki favori filmlerimden bir tanesi. The Best Offer, 2013 yılı İtalyan yapımı bir film. Geoffrey Rush ve Donald Sutherland gibi önemli oyunculara sahip bir kadrosu var. Plot twist kategorisinin en iyi örneklerinden bir tanesi. Şaşıracaksınız. Genç, zengin ve aynı zamanda tuhaf davranışları olan bir kadın evindeki antikaları satmayı düşünür. İtalya'nın en tanınmış müzayede şirketlerinden birinin sahibi olan Virgil ile temasa geçerek satış için aracı olmasını ister. Sanat dolu bir film var karşımızda ama bu cümlemden sakın bir art house filmle karşı karşıya olduğunuzu düşünmeyin. Öyle bir film değil. İçeriği sanatsal bir içeriğe sahip. Ve tabii ki ters köşeyle biten bir final. Sırada sonradan keşfettiğim ama büyük tatlar aldığım bir film var. 2004 yapımı Wicker Park. Bu filmin kendi kategorisi içerisinde farklı bir tonu ve anlatı yapısı var. Bu açıdan da gönlümü fethetti mesela. İlk 10 dakikasında ya galiba bir şey anlamıyorum ben bu filmden diye düşünürken aslında sonraki aşama için harika bir hazırlık yapıldığının farkına varıyorsunuz. Bildiğimiz plot twist filmlerden duygusal tonu ve minimal temasıyla ayrılıyor. Farklılık gösteriyor. Yani filmin spesifik tek bir konusu var. Öyle katmanlı bir hikayesi yok. Olay örgüsünde katman katman gelişmeler oluyor. Fakat tek bir konusu var. O konuya odaklanmış stilize bir film. Bu haliyle de benim hoşuma gitti. Çok dallanıp budaklanmadık. Bir farkı daha var kendi kategorisindeki diğer filmlerden. Birçok ters köşe film tahmin edilemeyen şok edici bir değişken sunar ya da birden fazla değişken sunar. Hikayenin rotasını birdenbire başka bir yöne çevirebilir. Game of Thrones'un Red Wedding bölümü gibi. Çok fena. Wicker Park hikayesini farklı bir sinema diliyle sunarak aslında plot twist varmış gibi yapıyor. Olumsuz gibi duran bu cümle filmi izledikten sonra olumsuz bir etki bırakmıyor. Olay örgüsünü biliyoruz. Nereye doğru gideceğini az çok tahmin edebiliyoruz. Bu tahminlerimiz büyük ölçüde tutuyor ama yine de merak ediyoruz, izlemek istiyoruz. Sanırım nasılı merak ediyoruz bu filmde. Olay galiba şu şekilde sonuçlanacak ama nasıl? Sırada Esaretin Bedeli, Yeşil Yol gibi Stephen King kitaplarını sinemaya uyarlamasıyla bilinen Frank Darabont filmi var. 2007 yapımı The Mist. Çok fena.
Çok fena arkadaşlar. Bittiğinde uzun uzun düşündürten filmlerden bir tanesi oldu benim için. Gerçekten şok edici bir finale sahip. Büyük bir ters köşe mi? Buna siz karar verin. Ama beklemediğiniz şekilde sonuçlanıyor. İzlemeyenler için söylüyorum tabii ki. İzleyenler için de eminim benzer bir şok etkisi bırakmıştır. Hiç beklemediğiniz türden gerçek bir şok etkisi bırakıyor. Alın size plot twist. Birkaç türü içinde barındıran bir film. Benim en sevdiğim tarafı ise psikolojik gerilimi oldu. O gerilimi buram buram hissettirmişler. Ben olsaydım ne yapardımı soruyorsunuz, sorguluyorsunuz. Büyük bir felaketin ardından toplum içerisindeki ayrışmaların nasıl ve ne şekilde olduğunu çok güzel aktarmışlar. Aynı zamanda zaten başlarında büyük bir felaket varken bir de insanların düşünce, din, dil farklılıklarından dolayı nasıl birbirlerine düştüğünü başarılı bir şekilde, etkili bir şekilde anlatmış film. David'in asıl meselesi sisin içerisinde pusuya yatmış olan canavarlar mı? Yoksa marketin içindeki daha düne kadar arkadaşı, komşusu olarak bildiği insanların sergilediği tutarsız davranışlar mı? Bence listenize eklemelisiniz. Nicole Kidman'ın başrolde yer aldığı 2001 yapımı diğer tavsiye filmim The Others. Yavaş temposuna rağmen sonuna kadar gerilimini ve gizemini koruyup kendini izletmeyi başaran, içine gerilimin, psikolojinin yanı sıra korku türünü de dahil edebileceğimiz etkili bir sürpriz sona sahip filmdir kendisi. Bir başka favori filmim. Çok etkilendiğim, bittiğinde uzun süre tesirinden kurtulamadığım, üzerine uzun uzun düşündüğüm 2010 yapımı bir Darren Aronofsky filmi olan Black Swan. İnanılmaz, müthiş bir seviye bence. Darren Aronofsky filmlerini biliyorsunuz. Duyguyu çok iyi aktaran bir yönetmen. Bir Rüya İçin Ağıt, Mother, The Whale, her biri ele almış olduğu konuyu, temayı buram buram hissettiren, izleyiciye aktaran, tıpkı o filmdeki karakter gibi düşündürtmeye iten filmler, hikayeler. Duyguyu bu kadar net, keskin, derinden ve kalıcı bir şekilde hissettiren başka bir yönetmene ait film hatırlamıyorum. Muhakkak vardır. Ama ben herhangi bir duygunun bu kadar net, bu kadar derinden, içli bir şekilde izleyiciye hissettirmeyi başaran çok fazla eser göremiyorum. Müzik tercihleri de çok iyidir. Müziğin de büyük etkisi olduğunu düşünüyorum böyle iz bırakan filmlerde. Hemen bir örnek vereyim. Mesela The Thing filmi benim çok hoşuma giden bir film. Ama The Thing gibi birçok film var. Fakat The Thing her nedense bütün bu filmlerin kendi kategorisi için söylüyorum. Uzaylı yaratık, psikolojik korku, gerilim vesaire. Onların önüne geçen bir yapısı var. Fakat o fondaki müziğin çok etkili olduğunu düşünüyorum. Aynı durum The Fly filmi için de geçerli. Seth Brundle'ın böceğe dönüştüğü, bir sineğe dönüştüğü hikayedeki gibi. O filmin müziği de çok etkileyici.
The Thing'in de müziği çok etkileyici. Aynı durumu Darren Aronofsky'nin Black Swan, Bir Rüya İçin Ağıt, bu filmler için de söyleyebiliriz. Arkada, fonda çok etkili, dikkatinizi sürekli ayakta tutan, ele aldığı konuyu tetikleyen bir müzik var. Bunu sadece müziğe bağlamak da çok doğru olmaz. Neticede bir sinema eseri var karşımızda. Black Swan, Natalie Portman'ın üstün bir performans sergilediği, yanlış hatırlamıyorsam bu filmle Oscar almıştı. Film bittikten sonra ekranın karşısında 1,5-2 dakika boyunca uzun süre baka kaldığım yegane ters köşe filmlerden bir tanesi. En iyi ters köşe filmler listesi oluşturulacak olsa Black Swan benim ilk üçümde olurdu. Ki daha büyük etki bırakan ters köşe filmler olmasına rağmen bunu söylüyorum. Videonun sonunda 3 tane film söyleyeceğim. Fakat buna rağmen Black Swan'ı ben ilk 3 sıraya çok rahat yerleştiririm. Biraz geriye gidiyoruz, geçmişe gidiyoruz ve kendi döneminin iyi gişe yapmış filmlerinden bir tanesi olan 95 yapımı Seven. Morgan Freeman ve Brad Pitt soslu bir David Fincher filmi. Zaten yönetmenin ismini duyduğumuzda filmi izleme ihtiyacı hissediyoruz. Fincher önemli bir yönetmen ve bu tarz film yapmayı da seven bir yönetmen. Stiline hakimiz. Karanlık, tekinsiz ortamlar, gri karakterler, iyinin çöküşü, kötünün yükselişi veya kötünün düşüşü vesaire. Bu tarz aksiyonları seviyor. Seven filmini izlemeyen yoktur diye tahmin ediyorum ama gözünüzden kaçtıysa ve ters köşe filmlerden hoşlanıyorsanız Seven arşivinizde olmalı. Seven'ı izlemelisiniz. Büyük bir ters köşe var finalinde. Dünyayı 7 ölümcül günahtan korumak için <laughs> sana ne ya? <laughs> Kendine böyle bir misyon edinmiş. Dünyayı 7 ölümcül günahtan koruyacağım. Yapacağım bunu. Acımasız cinayetler işleyen bir katilin peşine düşen iki dedektifin trajik hikayesini izliyoruz. Listedeki ikinci David Fincher filmimiz. Çok bildik, tanıdık bir film. İzlemediyseniz bile internette dolanırken afişi, görselleri, diyalogları karşınıza çıkmıştır. Dövüş Kulübü'nün birinci kuralı. Asla dövüş kulübü hakkında konuşma. Dövüş Kulübü'nün ikinci kuralı. Asla ve asla dövüş kulübü hakkında konuşma. 99 yapımı Fight Club. Çok popüler bir film. Hala güncelliğini, tazeliğini koruyan bir film. Çok fazla fanları var. Çok fazla seveni var. En ufak bir eleştiriyi kaldıramayan, hemen karşı duruş sergileyen bir kitlesi var. Olabilir. Bir eseri sahiplenmek güzel. İnsomnia hastalığından muzdarip olan bir sigorta memuru, psikolojik sıkıntılarından sıyrılabilmek için grup terapilerine katılır. Bir süre sonra hayatını kökten değiştirecek olan Tyler Durden'la tanışır. Tyler Durden. Şöyle bir durumu var bu filmin. Yayınlandığı dönemde izleyiciler tarafından sevilmesinin sebeplerinden bir tanesi tabii ki ters köşe bir sona sahip oluşu. Fakat bu filmi hiç izlememiş olan birileri varsa hala ve şimdi izleyecekse onun için çok büyük bir ters köşe olmayacaktır. Çünkü tahmin edecektir. Fight Club'dan sonra O kadar çok Fight Club'a benzer hikayeye sahip filmler yapıldı ki güya ters köşe finale sahipler. O kadar aşina olduk ki bu duruma. Ben hiç izlememiş olsam, Fight Club'ı şimdi izleyecek olsam yarısını da tahmin edebilirim. Tabii ki filmin değerini düşürmez bu. Hikaye anlamında kendi türündeki ilk örneklerden bir tanesi. O yüzden 99 yılında izleyenler için tahmin edemedikleri bir final oldu. İzlemediğinizi düşündüğüm bir film var sırada. I'm Thinking of Ending Things. Her Şeyi Bitirmeyi Düşünüyorum isimli bir film. 2020 yapımı, daha güncel bir film. Dram, gerilim ve romantizm dolu bir hikayeyle karşı karşıyayız. Bir kadın yeni tanışmış olduğu erkek arkadaşının ailesiyle tanışmak üzere ailesinin yaşamış olduğu çiftliğe gider. Kabaca özeti böyle. Çok özet olmadı ama çok da konularına girmek istemiyorum aslında tavsiye ettiğim filmlerin. Hani bir film izlersin ve bittikten sonra bir dakika ya dur, benim bunu bir daha izlemem lazım dersin ya. İşte o tarz filmlerden. Acaba hangi detayı göremedim? Hangi diyalogta gizliydi bu tarz bir son? Tekrar izlemeyi düşündürten filmlerden bir tanesi. Bilinmezlik, tekinsizlik, şüphe ve bütün bunların birleşiminden ortaya çıkan gerilimden hoşlanıyorsanız tam size göre. Ancak küçük bir not, tıpkı Drive My Car filminde olduğu gibi uzun ve sıkıcı diyaloglardan hoşlanmıyorsanız, acaba burada ne anlatılmak isteniyor şimdi diye karşınıza çıkan metaforları çözmekten hoşlanmıyorsanız size göre değil. Ama söz konusu ters köşe bir film olduğunda ben bu filmi tavsiye edebilirim. Sırada Richard Gere ve Edward Norton'un yer aldığı Primal Fear isimli film var. İlk Korku diye çevrilmiş. İnternet ortamında hangi ters köşe film listesine bakarsanız bakın mutlaka o listede olan bir film kendisi. O yüzden çok fazla üzerinde durmayacağım. Fight Club için söylediklerim bu film için de geçerli. Eğer bu filmi izlemediyseniz izlemeye başladığınızda ortalarında ya da orta sona yakın bir zaman diliminde sonunu tahmin edebilirsiniz. Tahmin edilebilir bir hikayesi var. Aynı zamanda bu filme benzer çok film yapıldığı için sonrasında bunu izlememiş olsanız bile o filmlerden birini izlemiş olabilirsiniz. Oradan yola çıkarak bu filmin sonunu az çok tahmin edebilirsiniz deyip geçiyorum. Komedi filmleriyle, absürt komedi filmleriyle tanıdığımız Adam Sandler filmi var sırada. Netflix platformunda yayınlanıyor. 2019 yapımı Uncut Gems. Bu filmi izlemiş olanlar hemen şunu düşünebilirler. Bu filmin ters köşe finalle ne alakası var? Bu listede olması doğru mu diye soruyor olabilirsiniz. İzlemesi kolay bir film değil. Garip bir anlatı yapısı var. Garip bir tonu var. Müzik tercihleri bir tuhaf. Alışmakta çok zorlanıyorsunuz. Hatta film bittiğinde müzikler hala sizi rahatsız etmeye devam ediyor. Benim için öyleydi. Yani hiç tarzım olan bir müzik tercihi değil. Sahnelerle de pek uyuşturamadım. Hem sinematografik açıdan hem de fondaki tercih edilen müzikleri itibariyle 2 saat boyunca beni rahatsız etti film. Ama izledim. Bir yandan da izletiyor, merak ettiriyor ne olacak diye. Kaotik bir ortam var. Bir karmaşa, kakafoni var filmde. Fakat finalde hiç beklemediğiniz bir aksiyon oluyor. Ters köşe film sınıfına girebilir mi, giremez mi? Birazcık endişelerim var. Çünkü diğer filmlerde olduğu gibi karmaşık bir hikayesi yok. Çok kolay anlaşılır, sindirilebilir bir hikayesi var. Yani diğer filmlerde olduğu gibi acaba şimdi ne olacak? Bu karakter böyle davranıyor ama sonrasında acaba sürpriz bir davranış mı sergileyecek? Böyle durumları yok filmin. Buna rağmen şaşırtan bir finale sahip. Şaşırıyorsunuz, kala kalıyorsunuz böyle. Ne oldu ki şimdi oluyor? Hadi! Nasıl ya? Diyorsun. Böyle garip bir film var. Listeye almak istedim. Farklı yapısından dolayı, klasik anlatı yapısından uzak olduğu için. Bir deneyin bakalım. Beğenecek misiniz? Sırada ters köşe film deyince birçok sinema severin, amatör ya da profesyonel fark etmez, aklına gelecek olan tek film var. 2003 Güney Kore yapımı Old Boy. Bir de bunun Hollywood versiyonunu yaptılar. Ana karakteri Josh Brolin canlandırmıştı. Güney Kore versiyonunu tercih ediyorum ben. Bu adam kim ve benden neden nefret ediyor sloganıyla başından sonuna kadar acaba ne olacak diye sorduran, sonunda da sizi şaşırtan bir film. Bu kategorinin best of'larından bir tanesidir. Tarantino vari bir konusu var. Kapatılmış olduğu küçük ve karanlık bir hücreden 15 yıl sonra serbest bırakılan bir adam, ailesini öldüren kişileri bulmaya ve kendisini o hücreye kapatan insanlardan intikam almaya yemin eder. İzlemek lazım. Listemizin son filmi 2003 yapımı Identity, Kimlik isimli film. Yönetmen James Mangold. James Mangold'u Logan filminden dolayı aşırı takdir ediyorum. Müthiş bir süper kahraman filmi Logan. Onu da araya sıkıştıralım, tavsiye etmiş olalım. Ters köşe bir film değil ama çok iyiydi ya. Kimlik filmimizin konusu kısaca şöyle. Şiddetli bir fırtına birbirine yabancı ve sırlarla dolu 10 kişiyi agresif bir gece müdürünün kontrolündeki ıssız bir motelde bir araya getirir. Finaldeki ters köşeyi tahmin edemeyeceğinizi düşündüğüm bir film. Çok zor gerçekten bunu tahmin etmek. Çok iyi işlemiş. Kurgusuyla, temposuyla hızlı hareketli bir film. Listedeki diğer filmlerden bu yönüyle biraz ayrılıyor. Tavsiye ediyorum. Arkadaşlar 12 filmlik listemiz bu şekilde. Eminim bu videoyu izleyenler içerisinde ya nasıl olur, şu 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 filmlerden nasıl bahsetmezsin diye düşünenler olacaktır. Çünkü ters köşe film dendiğinde adından söz edilmesi gereken birçok film var. Bunlardan 3 tanesini daha söyleyeceğim ama konularına girmeden söyleyeceğim. Martin Scorsese'nin Shutter Island filmi. Çarpık Çizgiler filmini yapmada Paolo'ya ilham verdiğini düşünüyorum o filmin. Ters köşe filmler listesi deyince Shutter Island'dan bahsetmemek tabii ki olmaz. <laughs> Yine zamanında bittiğinde Büyük sükse yapan, üzerine birçok okumanın yapıldığı, konuşmanın yapıldığı, duydun mu, izledin mi, nasıl bir final öyle diye şaşkınlıkların tavan yaptığı 6. His filmi, I See Dead People repliğiyle hafızalarımıza kazınan yegane filmlerden bir tanesidir kendisi ve ters köşe film, plot twist film deyince söz edilmesi gerekir. Üçüncü filmde Michael Douglas'ın rol aldığı The Game filmi. Onun da çok enteresan bir konusu var. Varacağı noktayı da asla tahmin edemiyorsunuz. Bu üç film bonus olsun. Bu üç filmi sona bırakmamın sebeplerinden bir tanesi de izlememiş olan kimsenin kalmadığını düşündüğüm için. Hele hele ters köşe filmlerden hoşlananlar bu filmleri kaçırmamışlardır. Arkadaşlar şimdilik bu kadar. Buralardan uzaklaşmadan önce kanala abone olursanız çok mutlu olurum. Görüşmek üzere. İzlemediğinizi düşündüğüm bir film var sırada. I'm thinking ending of the I'm thinking of ending things. Her şeyi bitirmeyi düşünüyorum. I'm thinking of ending things. Ending things. I'm thinking of ending things.